Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillahi efvâcâ.
Evet abiler bakın e, Kur'an öğreniyorum da neyi öğrenmiştik? Haydi Kur'an öğreniyoruz e, etkinliğimizde. Demiştik ki Allah lafzından önce esre gelirse, Allah lafzından önce esreli bir e, esre harekesini almış bir harf gelirse Allah lafzı ne olur? Allah lafzı ne okunurdu?
İnce olur.
Allah lafzı ince okunur. Sağ olsun Mehmet abi, Allah razı olsun. Kardeşimiz ne yaptı? Uyguladı. Allah razı olsun. Yani bunlara böyle yeri gelince değinelim ki et tekrar ahsen ve lev kâne ketîran. Ne kadar çok tekrar o kadar güzel. Mesela şurada ne yaptı? Abimiz yine güzel yaptı. İzâ câe dört elif miktarı uzatmamız var. Bunlara dikkat ederim. Ondan sonra bakın burada ne oldu? Burada yine ne oldu abiler? Burada da Allah lafzından önceki harfimizin harekesi nedir? Harfimizin harekesi şu e, ötre. Bakın ötre. Harfin harekesi ötre olduğu için ne olacak? O zaman Allah lafzı e, ka, Allah lafzının lemi arkadaşlar e, şey okunur. E, e, kalın okunur. Yani izâ câe nasrullahi nasrullahi bakın dikkatinizi çekiyorum. Bakın burada nasrullahi, burada dinillahi, nasrullahi dinillahi. Dikkat ederseniz bu şekilde Allah lafzındaki lem bu şekilde okunmuş oluyor. Devam edelim Mehmet abim.
Fesabbih bihamdi rabbike vestag
Bir daha burayı bir daha yapalım. Bir, burayı bir daha yapalım.
fesebbih bihamdi rabbike vestagfirhu
Heh. Vestağfir. Biraz da yumuşak düşür. Vestağfir.
vestagfir
Evet.
innehu kâne tevvâbâ.
Şimdi az önce Mehmet abi istemeden tabii yaptığı bir şey. E, bu tabii e, bazı okuyucular bildikleri halde istemeden e, hatalara düşebiliyorlar. Tesabbih oldu. İşte ne oldu? Sonra tabii kendini düzeltti. Fesebbih, fesebbih bihamdi diye e, okumamızı yapmamız gerekiyor. Evet, e, kayıt devam etsin. Mehmet abi güzel oldu. Harun abim devam edelim inşallah.
Hocam ben bir sonra okuyayım mı ya? Şu anda çocuklar bir durmuyor da.
Olur, tamam. Şey devam, Ömer abim siz de devam edelim.
Olur hocam. Bismillahirrahmanirrahim.
Ömer abi.
Efendim hocam.
Ömer abi senin, senin üzerinden diğer arkadaşları da uyarmış olalım. Artık yani bu gibi e, a, bu gibi şeylere e, dikkat edelim. Bunları ben de sizi biraz daha sıkıştıracağım fazlaca. Mesela e, doğru okuyuş doğru ama şu şeddeyi biraz e, vermiyor gibi oluyorsun. Yani sen kendince doğru okuyorsun ama biz öyle anlamıyoruz. Şedde demek şiddet içeren demek. Şiddet olması gereken bir işaret. Hani Bismillahirrahmanirrahim diye yumuşak düşürme. Nasıl olacak? Hepiniz için söylüyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yani oraya güçlü ve şiddetli ya. Bir daha yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, şöyle ya. Tamam, çok güzel oldu şimdi.
İzâ İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra ve ra'eyten nâse yedhulûne fi fi dinillahi
Bak, fi, bak iki uzatma var. Fi dinillahi.
fi fi dinillahi efve efvâce
Evet. F V C.
ef efvâce
C'yi biraz uzat. F V C.
efvâce feseb fesabbih
S'yi fesebbih.
fesabbih
Yok, fesabbih değil.
fesab fesabbih bihamdi rabbike estağfir in innehu kâne tevvâbe
Fesebbih. Tevvâbe.
tevvâbe.
Güzel. Allah razı olsun. Harun abi müsait miyiz?
Müsaitim hocam şimdi.
Devam.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth ve reyten nâse.
Harun abim. Şimdi senin okuyuşun, sen belki kendince düzgün okuyorsun ama bize şöyle geliyor.
Evet.
Vareyten nâse. Yani aradaki elif sanki düştü. Onun için açık ve net. Varaeyten nâse.
Ve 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 re'eyten nâse Fi dinillahi efvaca fesabbih bihamdi
Bir dakika. Tamam. Fesabbih değil. Fesebbih.
fesebbih biham bihamdi rabbike vestağfiru vestağfir
Hı. Vestağfir.
vestağfir innehu kâne tevvâbe
Tevvâbe.
tevvâbe.
Evet. Güzel. Güzel. Evet. Geçiyoruz hemen. Ee, sen de Harun abi mikrofon sendeyken devam et. Besmele ile devam et. Bu tebbeti.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi leheb ve tebbet yeda ebi leheb ve teb ve teb
Le, le, lehebin ve teb.
lehebin ve teb.
Normalde tecvidli olarak bunun okuyuşu şöyledir. Lehebin ve teb.
Evet.
Devam.
Ma ma agmu
Agne
ma agna anhu maluhu ve ve ma kesebe
keseb.
keseb seyesna seyesla naren
Bak naren değil de neran.
seyesna ne neran
Neran. Hı.
zâte lehebin teleheb
Leheb. Evet.
ve ve vemra
Vay.
vemraetu vemra
Vayı uzatma. Vemraetüh.
vem vemraatuhu
Etuh diye dur. Etuh.
vemra vemraatu hamma lehu lehul lehu
Vemraetüh. Hammaletel hatab.
hamma lete hatab fi fi cidiha hablu min meseb
Burayı nasıl dedik? Hablümmi. Hablüm min mesed.
hablun min meseb mesed.
Mesed. Evet. Devam edelim. Ee, inşallah zaman bitmeden bu işaret geldi ama e, evet. E, Ömer abi senle devam edelim.
Hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna enhu maluhu
Enhü değil, enhü değil, anhü.
en enhu ma
Anhü, anhü, anhü.
en enhu enhu maluhu ve ma keseb seyesla naran zate leheb ve ve mra'enhu ham ve ve mra'etuh hammalatel hatab
Ve emra'etü, ve emra'etü. Hammelatel değil de hammeletel.
hammel hammel hatab hatab
Hammeletel hatab. Hammeletel hatab.
hammalatel hatab
Evet.
fi cidiha
Cidihe.
fi cidiha
Bak, bak. Harun, Harun şey Ömer abim bak. Fi cidihe.
fi cidiha
Tamam.
hablun min mesed
Hablüm min mesed.
hablun min mesed. Hocam burada uzatma gibi mi yapıyoruz? Hablun min
Tutma, tutma değil. Tutma yapıyoruz. Hablüm min mesed.
hablun min mesed.
Evet, böyle yapıyoruz işte inşallah. Güzel. İbrahim kardeşim devam edelim.
Ee, İzace'den mi hocam? Aynı yerden.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet.
Tebbet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb.
Agne ma agne
Ma agna lehu ve ma keseb. Seyasla naran zâte leheb ve emra'atuhu hammâletel hatab fi cidiha hablum min mesed.
hablüm min mesed.
Hablum min mesed.
Güzel. Allah razı olsun. Mehmet abim devam edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyaslâ nâran zâte leheb ve imra'etuhu hammalate
Hem şöyle burada durduk ya Mehmet abim, durduğum için ve mra'etuhu diye yapmayalım.
evet.
Ve mra'etuh
Ve imra'etuhu hammaletel hatab fi cidiha
hammalete, hem tutma var hem uzatma var. Hammaletel hatab.
hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed.
Evet.
Süre mi bitti acaba? Ömer Hoca'nın sesi gitti ama. Herhalde.
İnternete gitmiş olabilir. Fi cidiha hablum min mesed.
Evet, güzel. Evet abiler, inşallah güzel oldu. Ee, şimdi bir beş dakika bir ara verelim. Ondan sonra e,